Demek teravih namazı inşallah. Teravih namazı sünnettir. Teravih namazlarıyla. Sonra tavsiyemiz birinci on günde tesbih namazı hatmi enbiya tavsiye etti büyükler. Çünkü affı ilahiye mazhar olmak için tevbe istiğfar, tesbih namazı tevbe istiğfardır. Ee, birinci on gününde e, bu hatim ihmal edilmemeli, mukabele. Yani burada anlatacak şimdi vakit yok. Mukabele okunmalı. Bir kişi kendi okuyamıyorsa bir hafız okur dinler. İşte evlerimizde hep mukabele, biri hafız okur dinler. Sen de okuyamıyorsan dinler. Yani Kur'an-ı Kerim'i hatmetmemiz. Ondan sonra işte sabır ayı. Sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Sabır hakkındaki mükafatlar hudutsuz efendim. Böyle bir mübarek ay, en büyük sultan geldi. Bu ay gidecek. Kıyamet günü Allah, kıyamet günü değil de bu çıktığı zaman gidip Allah raporu verecek. Şimdi Şaban-ı Şerif ayı da raporu verecek. Buraya oraya. Sultan beni kim karşıladı, nasıl karşıladı? Bu ayı memnun edenlere kıyamet günü Ramazan-ı Şerif şefaat edecek. Yani Kur'an şefaat eder, Peygamberimiz bir şey. Böyle bir aya gelmiş oluyoruz, arefesinde bulunmuş oluyoruz. Ne yapacağız, yapacağız? Oruç tutacağız efendiler. Oruç tutmadığımız takdirde çok tehlikeli. İnsan aklın istemediği şeyleri yapmaya başlar. Hep vücudun zevklerine, şehvete müptela olur. Evet, oruç ne yapacak? Bizi terbiye edecektir. Terbiye edecektir. Burada daha izahatlar var mı? Vakit geldi efendim.